Merhaba sevgili çocuklar. Canım öğrencilerim. Bakın şimdi size bugün eğlenerek oynayabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Aileleriniz sizi bu siteye üye yapabilirler. Bu sitemizin adı ChessKid. Bakın Google arama motorunu açtım. Herhangi başka bir arama motoru da açabiliriz. Chess yazıyoruz. Chess İngilizce satranç demek çocuklar zaten. ChessKid satranç çocuk. Açıyor, bas yazıp .com'da yazalım. O da çıksın. Bakın kendi direkt sitenin logosu da çıktı. Bir tane piyon. Açıyoruz arkadaşlar. Sitenin giriş şekli bu arkadaşlar. Buradan tabi satrançla ilgili öğrenimler yapabilirsiniz ama biz şimdi yeni üye olacağız. O yüzden buraya basıyoruz arkadaşlar. Bize çocuk muyuz yoksa büyük müyüz bunu soruyor. Öğretmen, koç diye soruyor. Biz çocuk olduğumuzu seçiyoruz. Bize isimler öneriyor arkadaşlar buradan. Bu isimlerden istediğimizi seçebiliriz. Herhangi bir isim seçtik. Kendimiz baktık, seçtik. Sonra bize böyle avatarlar öneriyor arkadaşlar. Kendimize göre istediğimiz. Ben mesela kediyi seçtim. Sonra bir şifre istiyor arkadaşlar. Buraya bir şifre yazacağız. Şifreden sonra da büyük anne ya da babamızın bize bu konuda yardımcı olan kişinin mail adresini yazacağız. Şifre, sonra mail adresini yazarsak eğer arkadaşlar, ondan sonra kaydolmuş oluyoruz arkadaşlar. Ben şimdi size kaydolduktan sonra neler yapabilirsiniz bunu göstereyim arkadaşlar. Burada robotlar var arkadaşlar. Ben giriş yapayım bakayım. Giriş yapıyorum. Ben büyük olarak giriş yapmıştım. Evet, çok güzel, şansıma ne çıktı. 2 yıldan beri buradaymışım ben arkadaşlar. O yüzden bana böyle bir şey, eğlenceli bir görüntü çıktı. Evet, gördüğünüz gibi ikinci yılımı kutluyorlar benim konfetilerle. Evet, açıyoruz. Bakın arkadaşlar burada oyna da bir çocukla oyna var. Yavaş satın. Bir de bir robotlar var arkadaşlar. Bakın robotları seçiyoruz buradan. 3 tane robot var. Bu robotlardan herhangi biriyle, istediğim biriyle ne yapabilirim? Satranç oynayabilirim. Seçtim robotumu. Ve bakın burada müziği de var bunların.
Siz de burada bu sitelere üye olursanız arkadaşlar çok eğlenceli satrançlar oynayabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? En son onu yendiğiniz zaman da çok ağlıyor. O yüzden bu siteye de üye olmanızı istiyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bulmacalar da var burada. Bakın ana bulma oyna var. Bulmacaları var. Bulmacalar çözebiliyorsunuz. Öğren modunda var arkadaşlar. Bakın dersler var. Videolar var. Analizler var. Bu derslerde satrançla ilgili dersler var. Arkadaşlarınız da üye olursa buraya katılabilirsiniz. Evet. Bir site daha öğrendik arkadaşlar. Kendiniz buraya ailelerinizin yardımıyla üye olabilirsiniz. Teşekkür ederim.